Dış gündeme dair gelişmelerle devam ediyoruz değerli izleyenler. Sırada Çin zulmü var. Komünist Çin rejimi tarafından baskı ve asimilasyon politikalarına maruz kalan Doğu Türkistanlılar için Ankara'da bir basın açıklaması yapıldı. Yapılan basın açıklamasında İslam ülkelerini idare edenlerin sessizliğine tepki gösterildi.
Doğu Türkistanlı kardeşlerimize sahip çıkmak için toplanıyoruz.
Çin'in Doğu Türkistan'daki zulmü artarak devam ediyor. Bu zulme tepkiler de sürüyor. Ankara'da baskı ve asimilasyon politikalarına maruz kalan Müslüman Uygurlar için Doğu Türkistan'ı sahipsiz bırakmayacağız sloganıyla bir basın açıklaması düzenlendi.
Dua edecekler. Güçlü bir şekilde destek olalım.
Hacı Bayram Camii avlusunda yapılan basın açıklamasına Hüdapar Ankara İl Başkanı Ahmet Karaarslan ve S T K temsilcileri de destek verdi. Yapılan basın açıklamasını Köklü Değişim Dergisi yazarlarından Abdullah İmamoğlu okudu.
Çin'e baskı yapın. Tek somut bir adım atmadınız. Bari şimdi bu karantinanın kaldırılması için Çin'e baskı yapın. Bu soykırımı durdurmak için küçük bile olsa bir adım atın. Söyleyin, Uygur halkı sizden değil de kimden yardım istesin? Birleşmiş Milletler'inden mi? Yoksa NATO'dan mı? Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz? Mazlum Uygur halkını bu çaresizliğe, bu yalnızlığa mahkum ettiğiniz için Allah için söyleyin, hiç mi yüzünüz kızarmıyor?
Basın açıklamasında İslam ülkelerinin Çin zulmüne karşı sessiz kalışlarına tepki gösterildi.
Muhammed Resulullah!
Ne diyelim? Haya etmiyorsanız, Allah'tan korkmuyorsanız, kardeşlerimizin acıları sizler için hiçbir şey ifade etmiyorsa o halde dilediğinizi yapın. Ey Müslümanların başındaki yöneticiler, sizlere sesleniyoruz. Bugüne kadar Müslümanlara yönelik nice soykırım, nice katliamlar yapıldı. Sizler seyretmekten başka hiçbir şey yapmadınız. Hiçbir adım atmadınız. Ancak bugün Doğu Türkistan size bir fırsat sunuyor. Kafir Çin tarafından yapılan bu soykırıma ses çıkarabilir ve bunu engellemek için bir şeyler yapabilirsiniz.